Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubumuza gelmek için katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Kıymetli dostlar, uzun süredir 8700 bölgesinde yukarı doğru alamıyorlar. Yani şu bölge güçlü destek hattıydı. Bakın bu destek hattında normalde tepki verilmesi gerekiyor. Dün bir tepki verdi ama bu tepki yeterli değil. Bugün de o vermiş olduğu tepkinin neredeyse tamamını geri aldı. Dolayısıyla burada özellikle bu bölgeden bir şekilde hızlı bir şekilde uzaklaşmamız gerekiyor. Çünkü buranın kırılımı, yani 8700'ün altında kapanışlar bizi maalesef şu 8500 bandına yaklaştırır. Bu bölge sonraki destek hattımız, hatta burası en güçlü destek hattımız da 8400'lerde arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani burada 8700 kırılırsa 8500 ve 8400. Çünkü 8700 hattına baktığımız zaman bakın şöyle, aslında bu bölgede önce şurada bir temasımız vardı. 8680 bir yukarı aldılar. Sonra gene geldi temas. Gene bir yukarı aldılar. Bir daha bugün temas sağladık. Yani yarın eğer bu bölgenin üstüne atamazsak maalesef teknik anlamda aşağı basarlar. Saatlikte hala 9070 bizim için en önemli hat. Yani bu bölge geçilmediği sürece, 9070'in üstüne atıp yerleşmediğimiz sürece maalesef bu son dibi bir daha yoklarız gibi duruyor. Siz gene de saatlikte takip eden arkadaşlar için şu rakama çok dikkat edeceksiniz. 8915. Yani yarın bir tepki gelir 8915'in üstüne atarsa yukarı yönlü bir hareket başlatabilir arkadaşlar. 8915'i geçemediğimiz sürece maalesef aşağı baskı gelir ve 8680 ve sonra da 8640 bizim için dönüm noktası olur. 8640'ın altında da 8500 yolculuğunu başlatırlar. Yani orta vade bizim için 9070'in üstüne atmadığı sürece yukarı dönüş yok. Onu net bir şekilde şey yapalım. 9070 gün içerisindeki işlemler içinde, yani burada bir olur da yukarı tepki gelir de bir Viop'ta bir pozisyon alıp kısa süreli taşıyalım derseniz de 8915'e dikkat edeceksiniz. 8915 geçilmediği sürece teknik anlamda ana yön şu an için saatlikte dahi olsa, 15 dakikalıkta olsa yön aşağı.
Ama 9070 burada bizim için en önemli yer 9070. 9070 geçilmediği sürece kesinlikle olabilecek her türlü şey burada tepki arkadaşlar. Tepki olarak kalır. Yukarısı yok diyebiliriz. Yani endeksle ilgili söyleyeceğimiz bunlar. Çünkü çok fazla konuşmaya gerek yok. Burada 8915 kırarsak 9070 hareketi gelir. Çünkü ufak da olsa burada da güzel bir W oluşturmuş olur şu şekilde arkadaşlar. Yani yarın takip edeceğimiz yukarıdaki rakam 8915. Bu rakamın üstünde burayı kırdırabilirler mi? Belki kırdırırlar. Çünkü teknik olarak bu mümkün. Bakın hatta 9200'e kadar, şuraya kadar mümkün arkadaşlar. Yani böyle bir hareket eğer kırılım gelirse 9200'e kadar teknik olarak mümkün. Bunun için 8915'in üstünde görmemiz gerekiyor. Bu rakamı geçmediğimiz sürece teknik anlamda aşağı baskı devam eder. Yönümüz aşağı diyebiliriz. Spot'ta mı alıp taşımak için de 9070'i bence bekleyin. Hatta 9200 sadece 70 değil. 9200 burada çok önemli arkadaşlar. Şurayı geçsek bile burası güçlü direnç hattı. Şurası bence sadece şöyle bir güzellik var. Yani burada bir W oluşturdular ya. Yani bu W çalışırsa burayı kırdırma ihtimali yüksek olduğu için teknik anlamda aslında burası kırılım yeri ama 9070'in üstü çok daha güvenilir alım yeri diyebiliriz. Yani burayı geçmediği sürece kesinlikle 9200'ün üstüne atmadığımız sürece aşağıda 8500, 8400'ler veya çok daha aşağıları gösterme potansiyelleri var diyebiliriz. Şimdi hisselere geçelim. Akbank denmiş. Akbank'tan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Akbank'ta bugün dün hafif tepki vardı ama bugün gene kırmızı. Yani Akbank arkadaşlar günlükte sat verdiği için bu kağıtta eğer endeksi vereceklerse burada 42-43'lere kadar aşağıda marj var. Yani yukarı dönüşler artık çok daha güç olur. Yani bana göre 58'i geçmediği sürece Akbank'ta yeni işlem açılması taraftarı değilim. Yön aşağı çünkü dönmüş. Bülent Ülkü teşekkür ederiz. AKF denmiş arkadaşlar. <clears throat> Olumsuz. AKF 21 altında, 21-20'nin altında negatife dönmüştü. Teknik olarak eğer hedefine gelmek isterse arkadaşlar 13'lere kadar aşağıda marj var. Tamam, 13'lere kadar. Yani şu an için satış devam ediyor. 13-10'lara kadar bir marj var. Maalesef şurası biraz sıkıntılı bir yapı. Kudret Çömlekçi, Bülent Yazıcı, Mustafa Gürgöz, Hüseyin Başpınar, Mehmet Topal teşekkür ederiz. Pegasus demiş arkadaşlar. Pegasus bugün Sıkıntılıydı. Yanlış bilmiyorsam. Bir dakika arkadaşlar. Pegasus'ta durum. Evet. Bugün biraz sıkıntılı. Yani Pegasus'ta şu mavi hattı geçene kadar günlükte al vermeyiz. Saatlikte dün güzel bir yapı vardı. Bugün tam tersine dönmüş arkadaşlar. Yarın burada şuraya dikkat edeceğiz. Rakam olarak söyleyelim. Yani 234, 234, 235. Yani burada satış devam edebilir mi? Edebilir. 246'yı geçmeden burası al vermez artık. Günlükte daha yol var. Yani günlükte güzel bir yapısı var. Bunun için şurayı kırması lazım. Burada bir fincan kulp yapıyor ama fincan yapıldı. Şimdi sıra kulpta. Ama şu mavi yani en azından 258, 260 bandını geçmesi lazım. Saatlikte ise 247'yi geçmesi lazım. Bugün fena satmışlar mı? Ahmet Çimbaş, Süleyman Süleyman, Ertuğrul Bey, Gürcan Özcan, Hakan Bey, teşekkür ederiz. Froto. Froto en güzel grafiklerden birisi saatlikte. Şöyle açalım. Froto bu bölgede tutunma çabası var. 984'ün altına gelmediği sürece sıkıntı yok. Burada eğer 1010'u geçerse arkadaşlar 1113 hedefi var. 1010'un üstünde 1113. Egen denmiş. Olumsuz. Arkadaşlar güçlü destek hattında olduğu için burada bir tepki verme çalışması var ama olumsuz yani. Egen şu bölgeden itibaren 14.200'den itibaren net sattı, hala al vermemiş. Şerif Özbir, X-Ripple, Ülkü Gezmek, Ekmezcioğlu teşekkür ederiz. GZ, N, M, Gezimo. Şöyle arkadaşlar, bu yapı güzel. Ama direkt çanak yapıları çok tehlikeli. Dayalı. Dayalı Ali. Şimdi bu yapılar neden tehlikeli? Çanak hedefleri normalde bu 76 hedef var ama burayı kıracağına şunu yapıp burada bir fincan yapsaydı çok daha garanti olurdu. Yani <clears throat> kağıtlar çok çok güçlüyse arkadaşlar çanak hedeflerine gidiyor. Burada şu pini atarak yapıyı maalesef mahvetmiş. İnşallah döner devamı gelir ama Benim gördüğüm yapılarda böyle pin varsa arkadaşlar şurayı kırmayıp geri gelip burada kulpu yapsaydı fincan kulp formasyonu çok daha garanti bir formasyondur. Çanaklar biraz daha sıkıntılıdır. Böyle yapılarda çok çok zorlar. İnşallah devam eder ama yapıyı mahvetmiş yani. Sırf çanak olarak devam etseydi, geri gelmeseydi çok hoş olacakmış. Geri gelmiş maalesef. Ya da hiç atmayıp direkt fincan kulp yapsa daha güzel olurdu. Ergün Akkoyunlu, Dinçer Darıcalı, Atakan Akbaş, Selman Karaslan, Mümin Küçük, öylesine biri. Teşekkür ederiz. Mümin Küçük demiş ki arkadaşlar siyasi görüşler üzerinden analiz yapan insanları takip edersiniz, sizi manipüle ederler. Komen demiş, belki ve yorumlar bu yükselişin siyasi açıklama ile ilgili olduğu şeklinde siz düşüşün tepki istiyorsunuz. Hayırlısı. Yani tepkiydi yani bugün de gördünüz. Ya arkadaşlar şimdi bir an önce Mümin Bey demiş ya siyasi analiz üzerine bakın. Cumhurbaşkanlığı seçimini biliyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı ilk tur seçiminden önceki Perşembe günü, Pazar günü seçim vardı. Önceki Perşembe günü açın grafiği. Yani kolay kolay tavan olmayan VİOP o gün tavan oldu. Yani VİOP dediğim bak hisse senedi demiyorum VİOP. VİOP endeksi tavan yaptılar. Neden? Orada bir şey yayınlanmıştı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kılıçdaroğlu'nun %60'la seçim aldığı ile ilgili anketler çıkmaya başladı. Ne oldu? Seçim pazar günü oldu ve ikinci tura kaldı. İkinci tura kaldı. O hafta tekrar aldığı yere geri geldi. Yani Perşembe gününden itibaren Perşembe ve Cuma %13 yükselen endeks ondan sonra %17, %18 geri çekildi. Sonra ne oldu? Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçiminde AK Parti kazandı. AK Parti kazandıktan sonra tekrar hiçbir şey olmamış gibi ralliye devam etti. Yani orada yani Kılıçdaroğlu'nun üzerine de oynandı. Yani Kılıçdaroğlu kazanacakmış havasıyla da endeks aldılar. Olmadı. Sonra geldiler. Tayyip Erdoğan kazandı ve devam ettiler. Yani siyasi anlamda Pala aslında bunları sadece kullanır. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani orada amaç yukarı götürmekse sadece bu bahanedir. Amaç aşağı vermekse bir şeyi bahane ederler. İşte bu dün ne oldu? Dün Devlet Bahçeli'nin açıklamasına istinaden arkadaşımızın söylediği siyasi anlamda anladığım kadarıyla onu söylüyor. Bir açıklama geldi ve piyasa bunu iyi algıladı diyor ve tepki geldi. Bugün de ne oldu? Ankara'daki patlama olayına kadar aslında biz gene eksiydik. Yani çok yüksek tepkide değildik. Onunla beraber biraz daha sert sattılar diyelim. Allah bugünler gitsin gelmesin deriz. İnşallah bu saldırılar bir an önce biter ama sonuç itibariyle siyaseten de sadece kullanılır arkadaşlar. Siyasi haberler sadece kullanılır. Yani çok olumlu olsa da kullanılır, olumsuz olsa da kullanılır. Hatta ben endeksin zayıf ve güçlülüğünü Kötü zamanda iyi haber gelip iyi haber geldiği halde tepki vermiyorsa endeks çok zayıftır. Ben hep öğrencilere bunu söylerim. Yani iyi haberler geliyor ama endeks düşmeye devam ediyorsa endeks çok zayıf demektir. Kötü haber geldiği halde endeks bunu tınlamıyorsa bu tam tersi şeydir. Artık doyum noktasına geldi, artık dönecek demektir. Mesela bugünkü haberden dolayı aşağı verdiler ama şeyden bomba patladıktan sonra çok daha sert verebilirlerdi. Hızlı bir şekilde %1'den fazla tepki verdi. Yarın ne olur bilmiyorum ama sonuç itibariyle oradaki olaylar ve sonrasında çıkacak olaylara göre endeks anladığım kadarıyla yönünü bulacak. Tamam Ümit Bey, çok uzun yazmışsınız ikinci mesajınızı. Şimdi Orhan Saz demiş ki geçen yıl endeks 5000'lerdeyken topladıkları kağıtları 11 binlere kadar sata sata çıkardılar. Şimdi milletin elindeki kağıtları satmaya zorlayıp ala ala düşürüyorlar. Temmuz'da 11.200'de ikili tepe oluştuğunda bir değerlendirmeniz vardı. Çok yerindeydi demiş. Ben ne olduğunu şimdi hatırlamıyorum ama teşekkür ederim yani takibiniz için. Ne dediğimi tam hatırlamıyorum ama demek ki iyi bir şeyler söylemişim. <laughs> Orhan Bey şu anda tebrik ediyor. Arkadaşlar Alark'ta bakın Alark çok çok tehlikeli bir yerde. Yukarı alamazlarsa Alark'ı alsalar bile bakın şurada bir tobo görüntüsü var. Yani Alark burada alınsa bile şuraya geçmediği sürece tehlikeli. Çünkü yani böyle bir tobo olur mu? Olmaz belki ama obo ama çok tehlikeli bir yerde. Yani özellikle şu rakamın altında kapanışlar ki şu anda tam oradan kapatmış. Yani 84'ün altında kapanışlar bu kağıtta yeni bir satış dalgası başlatabilir. Bakın burada tutunma çabası var. Ekim'in başından beri burada tutunmaya çalışıyor hisse. Ama artık daha fazla tutunamayıp sert bir şekilde de verebilirler. Yani çok kritik bir yerde yukarı almıyorlar. Almadıkları için de bence çok tehlikeli. Şu düşen hattı kırsa mesela burada en azından bir 97 100'ün üstüne atsa belki bir hareket gelecek gibi ama şu an için çok tehlikeli ve kötü bir yerde maalesef. Haydar Arslan teşekkür ederiz. İhsan Bey teşekkürler. Neslihan Erkan, Neslihan Hanım size link gönderdim ama oradan Telegram'a gelebilirsiniz. Birkaç mesajınızın altına yazdım ama bakalım. Enka denmiş arkadaşlar. Bir bakalım Enka'ya. Pardon.
Ya Enka'da arkadaşlar yapı güzelleşti. Bak burada güzel bir yapı çanak oluşturdu. 52'nin üstüne atarsa burada bir yukarı hareket başlatır. Belki burada gidemeyip bir fincan kulp da yapabilir. Ama kısa vadede şöyle söyleyeyim. 50'nin üstüne atarsa bir hareket gelebilir. Bugün kırmızı. %2'den fazla kırmızı günlükte. Saatlikte bakalım. Saatlikte biraz problemli. 46'yı yani 45.80 46 bölgesini aşağı doğru kırarsa burada tam tersi aşağı doğru baskı gelebilir. Çünkü şöyle bir hat var. Bu hatta temas etmiş. Hem yükseleni kırmış olur. 5 dakika 10 saatlikle baktığımız zaman zirve, dip. Bakın yeni zirve yapamamış. Burayı kırarsa sata döner saatlikte. Onun için 45.82 önemli. 45.82 üstünde sıkıntı yok. Ama burayı kırarsa saatlikte satışa döner. Günlük için daha yolu var. Hisseler de günlükte arkadaşlar çok sıkıntılı. Nasıl düzelecekler bilmiyorum. Beyazıt Bey demiş ki Bekir Hocam dobra dobra konuşuyor. Eyyam yapmıyor. Grafiklerde gördüğü analiz ediyor. Yarın bir gün endeks yükselişlerinde görüşürüz inşallah demiş. İnşallah bir an önce dönsün artık. Yusuf At demiş ki hocam tepki hedefine geldiği anda birkaç dakika orada kalıyor. Ne yapacağım yukarı aşağı derken yine terse dönüyor. Eğer hedef varsa oraya limit emir mi yerleştirmek lazım acaba? Limit emir değil. Yusuf Bey direkt emri yazmanız lazım. Bakın direkt. Anlatabildim mi? Hisseyi aldınız. Hisseyi 10'dan aldınız. 11, 15 hedefi var. 11, 15'e değil hatta 11, 10'a yazmanız lazım. Yani direkt nokta atışı son hedefe bile değil. %10 altına yazın. Anlatabildim mi? Şöyle söyleyeyim. Buradan bir örnek vereyim. Bakın. Şöyle diyelim. Diyelim ki burası çalıştı. Ve teknik olarak dedik ki şu bölge bizim için hedef dedik değil mi? Zaten çanak çalışırsa biz demişiz ki bu kağıtta 60 hedef. Şimdi burada şunu yapabilirsin ya ille tam en tepede satacaksın gibi bir kuralım var. Yok. Şöyle yaparsın. Ben olsam şurada satarım. Bakın. Anlatabildim mi? Şurada satarım. Neymiş? Örnek vermek açısından söylüyorum. Burada toplamda bakın. Toplamda %17'lik bir hedefi varmış. Ben ne yaparım? %15, %16'da çıkarım. Budur yani. Budur. En tepede emri önceden yazmanız lazım Yusuf abi. Sonradan bekle de böyle bir şey yok. Emri önceden yazın ve en tepeden satmaya kalkmayın. Bakın en tepeden satmaya kalkmayın. Mutlaka biraz aşağısına yazın. Fahri Turan, Adem Demir teşekkür ederiz. Yasin Göz ne demiş? Sizinle tanışmama sebep olan Şerif Hoca'ya buradan teşekkür ederim. Şerif Hocama biz de sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Semih Bey teşekkür ederiz.
Pegasus'a baktık. Dolar bazlı sormuş Erdoğan Bey. Yani TL bazlı da bakın şuradaki TL bazlı baktığımız zaman siz dolar bazlı sormuşsunuz. Dolar bazlı aynı fincan kulp vardır. Yani TL ile dolar burada daha önce çalışmış mıyız bunu? Evet, çalışmışız. Yani burada dolar bazlı şurayı geçmesi lazım. Kaçmış? 8 doların üstüne atarsa 11-12 dolara kadar yukarıda bir hedef verilebilir. Abdullah Arpacık, teşekkür ederiz. Yusuf Atmış hocam saatlik barı kapanırken bir saat geçmiş oluyor. 21 saatlik EMA ortalamayı kırdığında bir saat bekleyeceğiz yani. O bir saatte 1000 puanı aşağı giderse peki. Ya öyle bir şey olmadı ki 1000 puan, 1000 puan dediğiniz nedir biliyor musunuz? Yani %10 diyorsunuz. Yani öyle bir şey yok. Tabii. Yani siz söylediğiniz ben EMA kullanmıyorum ama bu VMA bakın saatlikte VMA'ya bakalım. Pegasus üzerinden örnek verelim. Yani şimdi burada yeşile dönmüş değil mi? 6.53'ten dolar bazlı bakın bu grafik. Da TL'ye dönelim. TL'den gösterelim. Daha kolay anlaşılsın. Bakın VMA buradan 227'den sonra al vermiş. Sen de burada girdin. Şurada girdin. Ne zamana kadar? Ta ki şu muma kadar. Bu mumun kapanışı buradan. Yani %4.93 karla çıkmış olursun. Buradan zaten çıkamazsın. Kırdığı için değil. Kırmızıya döndüğü yan yakacağın için şu mum da kapatmıştır. Yani bu da ne demektir? Şu an itibariyle VMA kırmızıya döndüğü için saatlikte teknik olarak artık sattadır bu hisse. Satta olduğu için sen de %5 gibi bir karla çıkmış olursun bir haftada. VMA'yı bu şekilde takip edersin. EMA'yı da aynı şekilde. Yani EMA var mı burada? Varmış bakın EMA 21 mi? Evet. Bakın varmış EMA. Aynı şekilde bakın şurayı kırdı ya. EMA 21. Şurayı kırdı aldın. Şurada sattın, burada kaldı. Yani bunu eğer renkli yaparsan çok daha güzel olur. Yani kırma sert değil çünkü saatlikte sürekli aldırır sattırır ama VMA öyle değil. Bakın VMA şurada yeşil yakmış. Burada kırmızı yakmış. Bu arada seni oyunda tutar. Aynı şekilde mesela düşüşte şurada kırmızı yakmış demiş ki burada oyundan çık. Şurada bakın şu bölgede oyuna girmişsin diyelim. Şurada birkaç kez en son burada yakmış. Bak şurada %8'lik bir yükseliş yapmış. Ondan sonra burada bir çıkmışsın. Şurada ufak tefek giriş çıkışlar var ama en son son girişim burası. Buraya kadar.
Yani ben ortalamalara göre işleme girip çıkmıyorum Yusuf Bey ama yani bu şekilde kullanırsınız. Cihan Bey, Aysu Aydın, Ecilaş denmiş arkadaşlar. Ecilaş ne yaptı? Kırmış arkadaşlar. Ecilaş olumsuz. Ben şurayı kırdırmazlar diye düşündüm. Burayı kırdırmış. Yani burada olumsuz maalesef. Ecilaş olumsuz artık. Şu bölge tutar mı dedim ama tutmamış. Yani 40'ın altı negatif, öyle söyleyelim. YO tek denmiş arkadaşlar. Ya çok uzun süredir sattaydı. Hala satta bana göre. Bakalım. Evet. Burada ufak bir W oluşturdu ama devamı gelmedi. Şöyle söyleyeyim. Şu mavi hattı kıracak ondan sonra. Burayı kırmadan kağıttan bir şey çıkmaz. Bir şey beklemeyin. Şurada ufak bir W yapmış. Onun bile gereğini yapamamış. Ne kadar güçsüz bakın. Sadece 141'in altına sarkarsa çok dikkatli olun. Burada yeni bir satış dalgası başlatır. Şöyle arkadaşlar, burada yanıldığınız nokta ne biliyor musunuz? Arkadaşlar şu yapıyı bekliyorlar. Anladın mı? Şu çıkışı şöyle bir yapıdan bekliyorlar. Çok zor. Yani ancak şu şekilde yapılar oluşturacak ki bakın şu anda burada yön bir tepki gelmiş. Şu şekilde yönü çevirmiş. Bakın ağzını yukarı doğru çevirmiş. Burada tamamen aşağı doğru çevirmiş. Yani yukarı yönlü değil de burada ısrar etmenin bir anlamı yok bu kağıtta. Bırakacaksın, ne yaparsa yapsın. Ne zaman bu kağıt şöyle bir hareket yaptı, buralarda oluşturdu, sonra şunu kırdı. Hop, burada gir işte, şurada gir. Burada uğraşma kağıtla. Yani 165 bölgesiyle uğraşma. Git şu burada yapılar oluştursun şunun gibi. Tamam mı? Bunun gibi yapılar oluştursun bak. Hemen yakın markajda ne yapıyoruz? Şu hareketten sonra gitmiş. Bakın şurada birkaç kez W yapmış. Bakın sonra şu bölgeyi kırdığı an iş bitmiş. Tamam mı? Mesela şurayı arkadaşlar. Gördünüz mü? Şurayı kırdıktan sonra burada günlerce uğraşmış. Yani şu arada nereden baksanız bakın şu temas 3 ay 4 ay burada dip çalışması yapmış. Ondan sonra gitmiş. Burada hala düşüş trendinde bu kağıt. Bir dip çalışması yapacak. 3-4 ay uğraşacak ondan sonra.
PSKB arkadaşlar, yani şuranın altı çok olumsuz demiştik. Bir tepki geldi ama bu tepkinin en azından 12.60'ı geçmesi gerekiyor ala dönüşebilmesi için. 12.60'ın altında yeni dip gelir. 12.60'ı geçerse bir şey diyemem. Tamam mı arkadaşlar? Astor dönmüş arkadaşlar. Astor'a bakalım. Astor'da yani birkaç gündür burada bir yukarı hamle çalışması var ama ben olsam Astor'a hiç bakmam. 85'in üstüne atarsa Astor'u değerlendirin arkadaşlar. Buralarda hiç uğraşmam bakın. Buralarda bu kağıtla hiç uğraşmam. Ne zaman şu 85'in üstüne atarsa o zaman Astor'dan işlem yapın. Bakın burayı ne zaman geçersin? Ne denmiş? Altın ons. Yani günlükte yön yukarı. Saatlikte derseniz şu bölgenin altında kapanışlarda saatlikte short olabilir. Son dip burası çünkü. Yani şimdi tepki gelmiş ya. Bu tepki tekrar, şu tepki tekrar bir şöyle yapıp böyle bir top oluşturabilir o bu. O zaman girebilirsiniz istiyorsanız. Ama Ergun Akkoyunlu yani view kaldıraç işlem yapıyorsanız şeye göre girmeyin. Risk ödül yöntemini mutlaka öğrenin, öyle girin. Tamam mı? Yani stopunuzu, kar al seviyeniz, her şey belli olsun, yoksa canınızı yakarlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar sormuş olduğum hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.